Ben bu oyunu bir daha oynamamın ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Oyun Türkçe, yani oynayabilirim. Bu oyunu korkunç olarak bana yutturmaya çalışacak bir piyano ile başlattınız ama korkunç değil. Ben bu oyundan korkacağımı düşünmüyorum. Hiç korkunç bir oyun değil arkadaşlar çünkü. Aha, kapı çalıyor. Kurtarıcım geldi. İlacımı ver. İlacımı ver. Şimdi oyunu çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. İlk jumpscare'imi yedikten sonra herhalde birazcık sakinleşmiş olmalıyım. Bu ne? Aaaa! Korku korkudur. Korkunun temeli gerilim yaratmaktan gelir. Eğer gerilime kapılmazsak bir sorun yok arkadaşlar. Korkmayız. Arkadaşlar korku oyunlarının en nefret ettiğim olayı, bana bir sopa ver, bir bıçak ver, bir şey ver. Ben de müdahale edeyim. Ben kendimi savunayım değil mi? Suyumu da içeyim. Dişim yanıyor. Sen ilacını al. Güzelce uykuya dal. Teşekkür ederim. Gün 6. Değil mi? Ne? Gene kapı çalıyor. Ben hapımı alacağım. Ve gün 3'e geçeceğim. Değil mi? Güzel. Allah'ım ya Rabbim ya. İki seferdir gün bir gün bir anasının... Ha, ne anlatıyordum? Arkadaşlar zamanında bu adama dertlerini anlatarak beyninin içinden geçmişler. Şimdi yarattığımız halüsinasyonlar da bizim içimizden geçiyor. Kataraks. Bak Level C5 bana göndermeyi buradan yapıyor. Sonra geliyor beni alıyor. Onlar arkadan... Aa! Tamam, relax. Relax. Yere bakarsam sıkıntı yok. Değil mi? İlacımı alacağım ve bu olay bitecek. Hah! Ben dünyanın en zeki insanıyım. Gün 8 ne olur gün 8. Gün 8. Gün 8. Ya! Lütfen bitsin artık. Aa! Bitti oyun, değil mi? Bitti artık. Jumpscare'imi de yedim. Artık bana finalimi ver. Git sırtını ona yasla. Kapı çalır ama ben açmam. Televizyonda sıkıntı yok. Cacık yok. Burada kan! Bu sefer bir şey var. Aa, bir dakika, şimdi anladım. Ben bir anomaliyi fark ettim. İlaçları aldığım zaman güne atlıyorum. Diğerlerini rastgele atladım yani. Benim jumpscare bulmam lazım. Aa, ben o yüzden salak gibi en başa sarıyorum hep. Ben bu oyunu geçeceğim. İsterse böyle o ne amına koyayım. Yere bakacağım. Dönmüyor çünkü normale dönmüyor. Aa! Tipine sokayım seni. Bebek ağlıyor. Bir şey ağlıyor. Biri ağlıyor. Bana ne, ağlasın. Ağzını burnunu kırsınlar, umurumda değil. Lan gelen yok.
Aa, ilaç almaya gerek yok. Düzeldim. Galiba bitirdim arkadaşlar. Galiba bitti. Bebeği aldığım an, değil mi? Aa! Aa! Ah! Oynarım devamını.